Kazanıyor ama kazandıklarını yiyemeden göçüp gidiyor. Maalesef insanlar aldanıyorlar. Şu anda Allah'ın kendilerine verdiği imkanları kullanmayan insanlar, yıllar sonrasına erteleyen insanlar aldanıyorlar. Sanki dünyayla bir anlaşmaları varmış gibi, sanki bugün kullanmadıkları imkanlarını yarın kullanabileceklermiş gibi gözlerini, kulaklarını, akıllarını, kalplerini, ellerini, ayaklarını yarınlara saklıyorlar. Bugün kullanmıyorlar. Öyle diyor adamlar. Çok az bir işim kaldı. 3 aylık bir işim kaldı. 10 ay sonra emekli oluyorum. İnşallah Kur'an'ı sünneti tanımaya o zaman başlayacağım. Bugün gözlerini kullanmayan insanlar, kulaklarını kullanmayan insanlar, ellerini ayaklarını Allah'a kullukta, Kur'an sünnet öğrenmede kullanmayan insanlar, yarınlara saklayan insanlar hep aldanıyorlar. Öyle olmamış mı? Gidin isterseniz mezarlıklarda bir seyahatte bulunun. Bir bakın ki niceleri nice planlarını, programlarını yarıda bırakıp gitmemişler mi? Biz de öyle olmayacak mıyız? Biz de öyle olacağız. Ama hayırlı bir işe bugün başlasanız, yarıda bırakıp gitseniz Allah onu tam kabul eder. Bugünkü imkanlarımızı bugün kullanmak zorundayız. Yarına bırakarak aldananlardan olmamak zorundayız. Efela yetedebbe.